E, Mesut Yılmaz Başbakanken e, Kurban Bayramı'nda ortadan kayboldu. İşte o zaman e, Türkiye'de olmadığı, işte Rize'ye bakıldı, İstanbul'da araştırıldı, e, yurt dışına çıktığı belirlendi. E, bizi de gazete Mısır'a gönderdi. Mısır'a tatilini orada geçirmek üzere Mısır'a gittiği öğrenildi. E, Taki Doğan'la beraber gittik biz. E, otele yerleştik. İlk gün işte ilk birkaç gün otelleri dolaştık. Bulamadık. Sonra piramitleri gezdik. Piramitlerde bekledik günlerce. iki gün, üç gün gelirler diye. Oraya da gelmediler. Daha sonra Nil Nehri'nde tekne kiralayıp tekneden Nil Nehri'ni dolaştık. Derken e, sonra Dışişleri Bakanı olan Yaşar Yakış oranın büyükelçisiydi. Onunla temasa geçtik. E, geldi ama e, ayrıldı diye bize bilgi verdi. Ama ayrılmamış. Tabii biz oradayken e, o zaman biz sabahta çalışan Şamil Tayyar AK, e, AK Partililerden, şey Anavatan Partililerden e, nerede e, olduğunu öğrenip fotoğraflarıyla gazetede haber oldu. Biz oradayken haber atlamış olduk yani biz.